Merhabalar arkadaşlar. Bugün Osmanlı Saray Mutfağı'ndan çok özel bir teknikle yemek yapacağız. Ne yapacağız? Kalye yapacağız. Kalyeyi bulunduğumuz mevsimin en taze sebzesi olan baklayla yapacağız. Taze bakla kalyesi veya diğer ismiyle hazariye için malzemelerimizi sayarak başlayalım. Tabii ki tazecik baklalarımız var. Tereyağı ya da kuyruk yağı kullanılıyor. Ben kuyruk yağını tercih ettim. Yaklaşık 250 gram kadar kuzu etim, 100 gram kadar kıymam var. Bir yumurta sarısı kullanıyorum. 1 gram kadar damla sakızı kullanacağım. Karabiberim var. Tane kişkişim var. Kişniş, yöreselde kişkiş deniyor. Tuzum var. Tarçınım var. Zencifilim var. Karabiberim var. Hem tarçını toz hem de aynı zamanda çubuk kullanıyorum. Gül suyu kullanıyoruz. Gül suyunu da şöyle çeyrek çay bardağı gibi düşünebilirsiniz. Ve 2-2,5 bardak kadar suyla pişirme yapacağız. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme var ve aromatik olanlar da oldukça fazla. O yüzden doğru bir pişirme yapmak, ustaca pişirme yapmak gerekiyor ki lezzeti tam yakalayabilelim. Evet, tereyağı yerine 2 kaşık kadar kuyruk yağı kullandım. Gördüğünüz gibi yağını bıraktı. Bu aşamada kuyruk yağlarını içinden çıkartabilirsiniz de ama ben çıkartmamayı tercih ettim. Ve içerisine 250 gram kadar kuzu etini ilave ettim. Şimdi tavam oldukça iyi ısınmış olduğu için ve kuzu eti çok yumuşak bir et olması nedeniyle gördüğünüz gibi çok kısa sürede 1-2 dakika gibi bir sürede pişme gerçekleşti. Suyunu saldırmadan yaptım çünkü. Kavurarak yaptım. Şimdi kişniş tohumunu hafif ezerek şimdi kavurmuş olduğum etimin içerisine ilave ediyorum ve tabii ki tuz. Biraz daha kavurmaya devam edeceğim. Ve artık suyumu ilave edebilirim. Yaklaşık 2-2,5 bardak kadar suyum var. Suyumu ilave ettikten sonra içerisine tarçının o güzel kokusunu tam olarak alabilsin diye çubuk tarçınımı ilave edip kapağımı kapattım ve bir 10 dakika kadar bu şekilde pişirme yaptım. Suyun içerisinde de iyice yumuşayan etlerimin içerisine şimdi Taze baklalarımı koyuyorum. Taze baklalarım o kadar tazecik ve küçücükler ki bir küçük parmak boyutundalar. Sadece baş bölümlerini koparttım dolayısıyla. Şimdi köftelerimizi hazırlayalım. 100 gram kadar kıymamız vardı. Bol baharatlı hazırlanan bir yemek biliyorsunuz kalye ve kullanılan bütün o içinde yemeğin içinde kullanılan bütün baharatlardan kıymamın içerisine de ilave ediyorum. Neler var? Karabiber koydum, tuz koydum, kimyonum var. Biraz kimyon ilave ediyorum. Biraz zencefil, toz zencefil kullandım. Toz zencefilden ilave ediyorum ve iyice yoğuruyorum. Küçük fındık boyutunda top köfteler yapmayı hedefliyorum. O yüzden tadını, baharatını, tuzunu her tarafa eşit dağılsın diye iyice yoğuruyorum. Yani yaklaşık birkaç dakika, şöyle 3-4 dakika kadar yoğurma yaptıktan sonra fındık boyutunda küçük köfteler hazırlayacağım. Elimi az ıslatırsam bu bana kolaylık sağlıyor. Ve hemen küçük parçalar halinde bölerek yuvarlamaya başlıyorum. Evet, köftelerim hazır. Şimdi köftelerimi yemeğime ilave edeceğim. Ancak gördüğünüz gibi suyu az olan bir yemek ve dolayısıyla köftelerimi ilave ettiğim zaman çok yumuşak yapıya sahip olan köftelerim dağılabilir. Ben bunu önlemek için baklalarımı şöyle kenara aldım. Ortada küçük bir havuz oluşturdum. Bu havuzun içerisine köftelerimi ilave ettiğim zaman sıcak suyun etkisiyle pişme gerçekleştiğinde kalıplaşacak, dağılmayacak. O yüzden ortadaki havuzun içerisine köftelerimi koyup şöyle biraz pişsin, biraz çeksin diye kapağını örttüm. Bu arada ben damla sakızı kullanacağız biliyorsunuz. Damla sakızlarımı eziyorum. 1 gram damla sakızı kullanıyoruz. Hazır satılan paketler 1 gramdır zaten. Yani paket ölçüsüyle verecek olursak bir küçük paket damla sakızı ezdik. Ve bakın köftelerimiz artık dağılmayacak şekilde her tarafına eşit karıştırabiliriz artık. Kuzu etlerimiz var, köftelerimiz var, baklamız var, tarçınımız var ve kişnişimiz var. Tabii ki etimizin ve kuyruk yağımızın da lezzeti işin içerisinde. Tarçınımı çıkarttım.
Birkaç dakika bu şekilde pişirme yaptıktan sonra artık baharatlarımı veriyorum. Çünkü baklalarım da etlerim de gayet güzel piştiler. Zencefilimi ilave ettim. Karabiberimi ilave ediyorum. Kimyon tabii ki olmazsa olmazımız. İyice birbirine karıştırdıktan sonra yine kapağını kapatıp birkaç dakika daha pişirme yapacağım. Bu tarz yemeklerde yumurta mutlaka kullanılıyor. Yumurtanın sarısı kullanılıyor. Daha çok suyunu bağlamak, lezzetini arttırmak amaçlı kullanılıyor. Bakın suyundaki değişimi göreceksiniz şimdi. Biraz daha bağlanmış, koyulaşmış, duru halden çıkmış olacak. Bu arada tabii ki lezzetini de etkiliyor. Fark ettiyseniz kişniş var, sakız var, kimyon var, zencefil var, yumurta var. Birçok aromatik ve kendine has tadı kokusu olan baharat ve yiyecek var işin içerisinde. Ama o kadar dengeli ki biri diğerine kesinlikle baskın değil. Kapağını kapatıyorum. Son olarak artık ilave edeceğim şey tarçınım. Toz tarçınımı ilave ediyorum ve tabii ki gül suyum var. Gül suyumu da serpeleyeceğim üstüne. Ve artık kapağını kapatıp 2 dakika dinlendirmem yeterli. Bakla kalyemiz yani hazariyemiz hazır. Bu arada hazariye Hüdayriye olarak da geçiyor. Bağdadi'nin nüshasında Hüdayriye ismiyle de görebiliyoruz hazariye yani taze bakla kalyesini. Tabağıma alayım. Şu an ilk sıcağını attı yemeğim ama hala sıcak tabii ki. Etli ve özellikle kuyruk yağı ile pişirildiği için soğuktan ziyade sıcak yenmesini tercih ediyoruz.
Köftelerinden de şöyle eşit dağıtayım. Etinden, köftesinden gördüğünüz gibi baklalarımızın rengi, yemeğimizin suyunun bağlanmış hali yumurtayla alakalı. Lezzeti, kokusunu keşke size gönderebilsem ama yaparsanız mutlaka siz de bu tada bayılacaksınız. Mutlaka deneyin diyorum. Yapanların şimdiden ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun.